Arkadaşlar bugün bildiğim şarkıları yapacağız. Bir tane ilk bir korku filmi şarkısıyla başlıyoruz. Daha değil, Nehir senin rolün birazdan başlıyor.
Ha.
Getir şuna bas. Basa dur. Ha, bitti. Öyle bitti. Hadi. Şimdi şimdi başka bildiğim bir şarkı yapacağız.
Buraya mı? Buraya mı?
Hayır, basma basma.
Aa, her, her videoda böyle mi olacak? <laughs> Her videoda böyle özgür işaret yapacağım.
O özgür işareti değil ki.
<laughs> Ne işareti?
Savaş.
Hmm.
Terse, terse özgürlük. Şöylese savaş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir müzik biliyorum. Tamamını bilmiyorum.
İpek. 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 Biliyor musun? Sen piyano çalıyorsun ya.
Evet.
Her sabah o sesi duyuyorum. Ama güzel piyano çalıyorsun. Ve öğlen derim.
Daha çok öğlenleri çalıyorum ben. Bir şey çalacağım. Şimdi bir tane değişik bir müzik ama bayağı bir zor. Bunu da tamam ne kadar bilmiyorum. Bir şey yapacağım arkadaşlar.
Ne kadar güzel bir eser.
Böyle bu kadar biliyorum. Hmm, bir de başka bir bildiğim şarkı vardı ha.
Bir dakika. Senin çaldığın aralar şuna basabilir miyim? Çok ses çıkartmıyor zaten.
Ben bir şey söyleyeceğim. Adı neydi? Ben şu müziği biliyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Melodisi yapacağım. Ne bu sesi ne diyor? Söyleyeyim mi? Görüşürüz diyorum.
Bu ne?
İsterseniz şuradan çalın.
Bu ne? Dur bir dakika. Bu ne? Şuradan buldum.
Slime parçası.
Ha. Benim olabilir mi?
O konuyu sonra konuşuruz.
Ha?
O konuyu videodan sonra konuşuruz.
Şimdilik ben bir cebime atayım.
Tamam. Arkadaşlar görüşürüz.